Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün hocam sizlerin karşısında şöyle alalım bahsimizi. on bin liralık bir bakiye ile Speed Blackjack'teyiz. Neden Speed'deyiz? Çünkü şu anda oynadığım site, e, nasıl söylesem Türkiye'de güncel bir, yani güncel site ama buradan ben bağlanırken şey kullanmak durumundayım. Anladınız. Ses etmedim. O yüzden sınırlı masalardayız ve her masa boş değil. O yüzden arkadaşlar Speed masadayız. Şöyle dört yüz liralık gördüğünüz üzere. Kime karşı oynuyoruz? Beatrice ablaya karşı. Umarım kazanırız. Hedefimize ulaşırız. Şöyle on bin lirayla geldim. Yani bir yirmi bin, yirmi beş bin yapsam. Hmm. İki kayıpla başladık. Sıkıntı, sıkıntı. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle biraz speed masalar bir tık sıkıntı ama umarım şansımızı döndürebiliriz. Haydi abla dağıt artık. İlk el şöyle bir tık yüklü girdik ama Jack yüz yirmi beş katı gelir mi? Gelmedi. Heyecanlanmamıştım o yüzden. Kalacağız abi ikisine de. iki tane on sekiz var elimizde. Bak bizim Jack burada çıktı amına koyayım. Bizim Jack burada çıktı. Bu gelseydi güzel oluyordu. Güzel hit bu arada. on beş yirmi beş. Güzel. yirmi üçte patlattı abi. İki elimizde kazandık. sekiz bin dört yüz liradayız. Devam edelim şöyle. Arkadaşlar çok böyle ufak hatırlatmalarım var size. Öncelikle kanalıma abone olup şu anki videoma like atıyorsunuz. Like'lar cidden çok önemli. Gerek keşfete çıkmak açısından, gerek kanalın devamlılığı açısından. üç dört beş olmadı, double geldi. Ayrıca arkadaşlar e, videoda oynadığım, yani şu an oynamış olduğum sitenin güncel linkini yorumlar kısmına sabit yoruma bırakacağım. Oradan göz atabilirsiniz. Ekstra sabit yorumda Telegram adresimiz var. Telegram adresimize katılarak e, mevcut çekilişlerden ya da ne bileyim o tarz şeylerden haberdar olabilirsiniz. Yaptıysanız şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. on dokuz yaptı. Bir double'ı kaybettik. Bir double'ı kazandık. Yan bahisten on katı. Keşke şuraya double atmasaydık dedirtti ama yapacak bir şey yok. Devam edelim abi. Bu masa saracak gibi ya. Bu masa bir tık saracak gibi. Dağıt artık. Sinek on, sinek altı. Şuraya bir altı versen vermedin, double verdin. Koyalım abi double'ı. Bak bura perfect ber almış ama şeyi yok. Vur onlunu be. Güzel abi güzel. Hem double aldık. yirmi iki ile patlattı. on beş ile kazandık. on bir bin yedi yüz liradayız. Bir üç box deneyelim ya. Bir üç box'a çıkalım. Bakalım ne olacak.
beş. Bura üçte üç gidiyor bu arada. Bozuldu galiba. Evet. Evet. Ve buraya bir maça beş. on iki verdi. beş kat aldık buradan. Abi eller rezalet. Yerde ona karşı ellerimiz cidden rezalet. Kaldım. Bu takibi iyi yapmak gerekiyor. Kaldım. on iki hit'e attık. on üç. Ver abi on üçe bir kart daha alalım. Yani küçük olacağını düşünmüyorum yerin ama. on dört yirmi dört. yirmi dört ile patlattı abi. Güzel. Push kaldık yani. on iki bin yedi yüz liradayız. Devam. Speed masalar şu şekilde arkadaşlar. Hani sürekli kartın kime geleceği belli olmadan masa güzel karılıyor yani. Hayır, oyuncuları gizlemek istemiyorum. altı. Buraya ne vereceksin? sekiz, dokuz. Bak yine yüz yirmi beş katı. Gelmedi, gelmedi. Yine yüz yirmi beş katı ihtimali vardı. Yine gelmedi. dokuza hit. on sekize on dokuza kaldık. Bu adam nasıl iki lirayla oynayabiliyor amına koyayım? Abi şu kart sekiz olursa mesela güzel olur. Bütün elleri kazanmış oluruz. Umarım sekiz açar. As açma ihtimali de var. Niye geldi şimdi öyle bir ihtimal? Aklıma bilmiyorum. Umarım kötüyü çağırmamışızdır. on dokuz açtı. iki push blues'la bir tık kötü oldu. Yan bahis de yok. Devam edelim abi. Bu adam niye dört lirayla oynuyor? Ben hala anlamış değilim. dört bak mı var bunda? Nasıl oluyor lan bu? Haydi ablacığım dağıt. Abi ilk kartlar güzel. kırk katı ihtimali var. Gelir mi peki? Gelmedi. Gelmedi. Tabii ki de gelmedi. Stay hit. Hmm, çok fazla verdin ya. on yediye kalacağız mecburen. Buraya bir sekiz vereydin, şu kartı vereydin daha iyi olurdu. yirmi bir yapardık, kafamız rahat olurdu. Bir onlu güzel. Güzel abi. Yine push kaldık. on bir bin beş yüz liradayız. Kesme kartı gelene kadar devam ya bu masada. Kesme kartı şimdi gelecek galiba. iki, sekiz, as. Şuraya bir blackjack versen vermedin. Rezalet eller. Harbiden rezalet eller.
Şunu. Aha, burası on dokuz oldu. Şimdi sana hit. Sana stay. Sana da stay. on iki. Ver abi bir kart daha on ikiye. Arkadaşlar speed masada daha çok şuralardan oynamaya çalışın. Çünkü hani seri seri verdiği, verdiği için şey yapabiliyor. yirmi yaptı bu arada. Kötü oldu. Bu harbiden kötü oldu. Kesme kartı geldi. Hemen masa değiştiriyoruz. Arkadaşlar masamızı değiştirdik. Beatrice'den kime geldik? Barbara'ya geldik. Şöyle iki box. bin lira ortalara, yüz elli lira yanlara aldık. Şöyle yapalım. Abla saçınla oynamayı bırakıp oyuna konsantre olur musun artık lütfen? Teşekkür ederim. Abi ilk kartlar güzel. Umarım o sürekli yaşadığım senaryoyu yaşamam. on dokuz. Jack. Ah be. Jack versene buraya. Buraya Jack verse amına koyayım. Kaldık abi iki senede. Umarım yer yedi ya da sekizdir. <clears throat> Umarım yer yedi ya da sekizdir. İki tane yan bahis ihtimali vardı. Şu kızı şuraya verse on katıydı. Jack'i kendine mi aldı acaba? Jack'i kendine mi aldı acaba? on almış kendine. Bir push bir lose oldu. Nasıl yapmak lazım ki ya? Şöyle bir şey yapsam. Şöyle bir şey yapsak. Kötü yapmış olur muyuz? <clears throat> Şöyle bir şey yapsak. Haydi abla dağıt artık. altı iki. Vallahi kötü yaptık galiba. Hmm. beş altı yedi olmadı. Püf, rezalet kartlar. Buna ne yapacağız? bin dört yüz lira veriyor. Buna kalacağım ya. Yerin küçük olduğunu düşünüyorum. Tamam, onları ona verdim. Bana küçük ver. on dört. Vallahi rezalet. on beş. on beşe kalacağım ya. Mecburen kalacağım on beşe. Keşke hatta atılabilirdi ama. Yerin küçük olduğunu düşünüyorum. Açar mı hiç? Küçük açar mı? Amına koydumun oğlu.
Bir sağlam yan bahis kurtarır bizi ya. Bir sağlam yan bahise dönebiliriz. Daha da speed'de oynamam yani. Daha da speed oynamam. Buraya versem bir kupa dokuz. on dokuz verdi. Baksana. Yani değişik ya. Vallahi değişik. Daha da speed oynamam arkadaşlar. <laughs> Haberiniz bilginiz olsun. Bak işte. Sıkıntı. Sıkıntı. Neyse arkadaşlar. Kazanç olmadı bugün. Yani yapacak bir şey yok. Yayınlarda da bayağı sıkıntıyız ama döneceğiz ya. Umarım döneceğiz. Ben inanıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Dediğim gibi tekrardan like atıp abone olursanız ekstra mutlu edersiniz beni. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.